Merhaba, Sümipod'a hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Burada yalnız kaldığınız anları daha anlamlı ve keyifli hale getirecek ilham verici konuşmalarla karşınızdayım. Hazırsanız birlikte keşfe çıkalım.
otuz yedinci bölüme hoş geldiniz. Böyle bir anda şey oldu, oturuyordum. Aa, hemen bir podcast çekmeliyim. Başlığım var. Bunun üzerine düşünmek ve konuşmak istiyorum. Bunu yaparken de dedim ki neden kayıt olmasın? Hemen kayıt tuşuna bastım. Hayatta bu sırada böyle takıntılı olduğum ve kendime yön olarak belirlediğim bir mesele var. Yetişkin olmak ve bir yetişkin yaşamı sürmekle alakalı. Bunu da şuradan çıkartıyorum. Sanırım aksi yönde bir yetişkin olarak yaşamamayı, yaşayamıyor olmayı, bir hayat sahibi olmamayı kötü bulduğum için tam tersi yönde evet ben iyi bir yetişkin olmalıyım ve iyi bir hayat sahibi olmalıyım diye böyle bir yön belirlemişim kendime. Sanırım çok eskiden beri böyle bir yön var. Hala da böyle bir yönüm var. Bunu istiyor, istediğime, istiyor oluşuma dair. Odağınız neyse hayat bir anda ona dönüşmeye başlıyor ya. Eğer bir çekiçseniz her şey vurabileceğiniz bir çivi şeklinde gözükmeye başlıyor. Yetişkinlik üzerine düşününce etraftaki mesajlarda, yaşanılanlar da biraz bununla ilgili oluyor. Böyle bir tane dizi izliyorum. Henüz bitirmedim. Yani diziye dair fikrim şu an yok. Sadece bir ilk birkaç bölümüyle ilgili. Forget You Not. Seni unutmayacağım dizisinin bir Netflix dizisi. Ee, sanırım Tay- Tayvan'da mı geçiyor? Bir Çin yapımı bir dizi. Böyle e, kırklı yaşlarında bir komedyen kadının başrolümüz var. Kadın olduğunu vurgulamak istedim. <laughs> Havalı biri bence. Ve ondan sonra işte küçükken e, annesi evlerinden gitmiş, yani terk etmiş onu, babasıyla büyümüş. İşte bir diğer karakterde babası yaşlı bir e, amca. İşte e, biraz uçarı bir karakter, ilginç bir karakter bence. E, biraz onunla ilişkisi, ondan sonra o yetişkinlik yaşamının zorlukları, otuzlu yaşların sonları falan derken o bütün o karmaşayı, kaosu gördüğümüz bir dizi. İnsan ilişkileri, romantik ilişkiler, arkadaşlık, yakın ilişkiler üzerine de böyle bazı şeyleri var ve hayatta bir yerde yönünü değiştirip başka bir şeyi yapmakla ilgili karar vermeyi de gördüğümüz böyle bir dizi senaryosu. Ben sevdim açıkçası. Ee, bu dizilere sanırım slice of life deniyor. Bu tarzdaki dizileri seviyorum. Daha böyle gerçek yaşamın ritmiyle ilerleyen, e, biraz da o yaşamın sahip olduğu yavaşlığı da içeren, gerçekliği de içeren e, dizilere söyleniyor. Bu tarz dizileri izlemeyi seviyorum. O ritimde sakinleşmeyi seviyorum. E, geçip gitmekte olduğumuz bir dünyada tek olmama haline, bu, bunu bir başkası da yaşıyor demesini de seviyorum. O yüzden bu tarz dizileri seviyorum. Bu dizi de öyle bir dizi. Bir an çok gerildiğimi fark ettim.
Podcast benim için öyle bir alan değil. Gerilerek değil. Bir şeyi düşünürken, yaşarken onu dışarıya açtığım, bir ortak aradığım bir yer. Daha rahat konuşacağım. Bunu hissetmez muhtemelen. Bunu ben düşündüm. Silmiyorum. Buradan devam. <laughs> Bu yetişkinlik meselesi neden takığım biliyor musunuz? Yani böyle kendimize borç, borçlu olduğumuz bir yaşam vermekle ilgili bir düşüncem var. Bilmiyorum bu düşüncelere, bu inançlara ne zaman vardım. Kendimiz üzerimizde böyle bir hakkımız varmış gibi geliyor. Yani kendimize iyi bir yaşam sunmakla ilgili bir sorumluluğumuz varmış gibi. Evet, bir taraftan hayatı üstlenmek, onun sorumluluklarını üstlenmek demek. Yaşamın her türlü sürdürülme halini takdir eden ve onu büyük gören de biriyim bu şimdi. Yani eskiden de böyleydi. Yaşam başlı başına kendisiyle sürdürülmesi o kadar da kolay olmayan bir yer. Çünkü böyle başlıyoruz, bir yerden sonra kendimizin farkına varıyoruz, bir yerden sonra başka şeyler oluyor falan derken karmaşık, zor ve yoğun bir yer yaşamı sürdürmek. Bir taraftan da iyi bir yaşam sürmekle ilgili bir başlığımız var. Benim bir başlığım var yetişkinlikle ilgili. Bunu şeye de bağlayacağım. Hı, hayatta böyle bir şey var. Sonra hayatın bir yerinde evet artık yetişkinsin, bu hayatı sen sür denilen yerde bir anda sudan çıkmış balığa dönmekle ilgili bir durum var. Sonra bir anda kendinle ilgili bazı kararlar veriyorsun, yapı, hayatı yapıp yapamadığına dair. Sonra bir anda hayat telafi hissine dönüşüyor. Bu sanırım benim çok uzun süre aşmakta zorlandığım bir his oldu. Yani neredeyse hayatımın beş altı yılını sanki sürekli bir şeyleri, bir şeyi yetiştirmek, bazı tikler var, onları atmam gerekiyor. Onlar olmadı, onu tekrar denemek. Her şeye geç kalıyorum, hayır olmuyor. Olmadığına karar vermek ama bu konuyla ilgili e, suçlu hissetmek, buna tekrardan başlamak. Bu hayatın kendi akışıyla ilgili hissettiğim bir telafi duygusuydu. E, Ama o telafi hissini yaşarken üstüne yaşadığım, o an yaşadığım yaşam bir taraftan kaçıyor. Üstüne bir de zaman ilerlerken o geçmiş olan zamanla ilgili bir telafi derken böyle hayat garip bir hal almaya başlamıştı. Sonra durdum, dedim ki olmaz, böyle gitmiyor. Yani ben hem ne yaşadığımı anlamıyorum, bir de sürekli şey var. Ee, hani bir telafi etme meselesi var. Biraz şeyle alakalı bu, kendine hata yapma payını vermemek ve bunun aslında büyümeye ve öğrenmeye dair olduğunu çok geç fark etmek. Sanki bir yerden sonra evet sen artık bir yetişkinsin ve hayatı her şeyle iyi bilebilirsin gibi bir e, direktif duyuyorum, duyuyoruz. Genelleştireyim mi bilmiyorum. Ben kendi tecrübem üzerinden konuşuyorum. Kim böyle hissediyorsa söylesin. Yani böyle bir direktif var. Daha yirmili yaşların başlarında. Sonra bir yol tutturmaya çalışıyorsun. Orada desteğin oluyor ya da olmuyor. Bilmiyorum. Oradaki hikaye kim, nerede, nasıl. Sonra bir anda tökezliyorsun. Yani hayat o bir programla gelmiyor önüne.
Kimse de şey olmayınca e, sorun yok, devam edebilirsin. Ay, bunun böyle olması normal diye de bir ses duymayınca orada bocalayabiliyoruz. Sanırım en büyük takılı kaldığım şeyin bu düşünce olduğunu hissediyorum. Yani bunu burada rahatça söyleyebiliyorum. Çünkü hem aştığım ve aşmayı istediğim bir hislenme olduğu için. Hani şeyi fark ettim, yani kendine karşı, hayata karşı suçlu ve telafi hissiyle dolu olmanın çok da bir yere götürmediğini fark ettim. Yani o his geldiğinde bütün hisler gibi beni çok alıkoyuyor. Hayatı her yerinden durdurucasına. Sonra dedim ki aa yok, ben bunu istemiyorum yani. Bu içinde olduğum yaşamdaki memnuniyet hissimi de azaltıyor bir taraftan. Bir taraftan kendimle ilgili böyle çok net yargılar ve hayatla ilgili çok net kararlar ve e, yargılar belirtiyorum. Hayatta evet bunu yapamadığım an bitti ve bunu bir daha asla deneyemeyeceğim ve olmayacak. Bu şansı bir daha elde edemeyeceğim, zamanını kaçırdım diye böyle düşünce silsilelerine girdiğimi fark ettim. Sonra ya bir anda şey de var hayatta, böyle yetişkinliğin en garip hislerinden biri kıskanma ve imrenme hissinin çok daha yoğunlaşması. Eskiden çocuklukta büyürken çok yoğun hissettiğim bir his değil. Ama o hayat telafisi içerisinde kendi hayatına da yoğunlaşamayınca bir etrafa bakınca acaba ben bir şeyleri geç mi yapıyorum, bu, bunun için geç mi kaldım diye böyle bir e, telaşeye kapılıyorsun ve o kıskançlık hissi çok daha şey yapıyor, hmm, olayı zorlaştırıyor. Evet, bu his hayatta bir yön hissi verirken bir taraftan da alıkoyan bir hisse, böyle durduran bir hisse dönüşüyor. Bir yerde duruyorsunuz, diyorsunuz ki dur bir dakika, bu hissin kendisi de, telafi etme hissi de, sürekli koşuşturma hissi, sürekli ben meşgulüm ve önemliyim ve bunu yapıyorum, dur bir dakika, böyle işlemiyor, biraz durman gerekiyor deyip ritminin yavaşladığı bir aralığa giriyorsun. Durman gerekiyor, görebilmen ve anlaman için, biraz dışına çıkabilmen için buna ihtiyacın olduğunda. Sonra o ritim bir anda senin ritmine dönüşüyor. Sonra diyorsun ki ben diğerleriyle aynı değilim ki. Evet, insan olarak aynıyız, çok ortak tecrübeleri yaşıyoruz. Hisler bize gelişleriyle aynı ama benim iç ritmim, hayatı yaşama ritmim, hayattan taleplerim ve arzularım bir diğeriyle aynı değil ki. Kendi örüntüm bana çok has yani. Çünkü hayat boyunca yaşadığım şeyler, biriktirdiğim tecrübeler iyi ya da kötü fark etmeksizin beni bir başkası kılıyor. Yani bir diğeriyle aynı kılmıyor. Evet, aynı gözükebiliriz. Çok yakın gözükebiliriz ama biz birbirimizden farklıyız. Bunu ortakta, ortaklaştırmaya çalışmak da birazcık zorlayıcı. Ee, sonra şey diyorsun, ha tamam, hayatta demek ki bana ait bir ritim var. Bana ait bir öğrenme hızı var. Bana ait bir yapma ve etme hızı var.
Bunu kabullenmek, bu kabulü hissetmek o kadar kolay olmadı benim için. Yani böyle bir ego hissiyle, dediğim gibi orada bir hırs da, hırs taşırım ben ya, hırslarım vardır. Böyle tüketici bir taraftan hayır da dediğim ama sonra evet bir faydası yok. O hıza yetişmeye çalıştıkça hayatım telafi edilmesi gereken ve düzeltilmesi gereken bir yere dönüşüyor ama değil. Yani benim kim olduğum, hayattan ne beklediğim, ne yaptığım benimle çok ilişkili ya. Hayatta beni gerçekten neyin mutlu ettiği ve neyin hissettirdiği bir diğerinin ne içinde olduğundan çok daha önemli. Çok çok daha önemli. Çünkü bu hayatı ben yaşıyorum. Biricik olarak bu hayatın içinde buna maruz kalan, bunun hislerini, düşüncelerini, süreçlerini yaşayan, bu hayat içinde büyüyen benim. O yüzden burada birazcık farklı bakmam gerekiyor dediğim bir eşik geliyor. Ritim meselesini o yüzden böyle başlığa koydum. Gerçekten hakikaten hepimize ait bir ritim var mı? Çünkü böyle bir toplumsal toplumsal kabul rit, ritimleri var hayatla ilgili. Hani e, sonra dış dünyanın o hızla akan yerin beklediği böyle eşikler ve tik noktaları var. Çünkü o gruba ya da oraya ait olman için onu barındırman, onu istemen ve onu yapman da gerekiyor. Ama oraya da ait değilsin. Ondan sonra bir oyun var sanki. Böyle büyüdükçe fark ettiğin. Ama bir taraftan ritmin gitmiyor yani. Hani bunu şeye benzetiyorum. Böyle tam bir yürüyen merdivenin önünde kalmış olmak gibi. Yani gidecek bir gücüm yok. Giden bir yürüyen merdiven hızlı ayrı. Hani kenara çekilip insanların gitmesini beklediğin ve onları izlediğin, kendi yönünle ilgili tekrar bir rota çizdiğin bir eşik gibi geliyor bana. Hayattaki bu nokta. İçinde olduğum bu nokta açıkçası. Bir sessizlik anını da bekliyorum o karmaşa içinde. Herkes bir gitsin. Hayatta kim ne yapıyorsa bir yapsın. Ben onlara bakmak istemiyorum çünkü benim e, buraya kadar geldim ama gelmek istediğim yer bu muydu? Yani beklediğim bu muydu? Yapmayı istediğim şey bu muydu hayatta? Görüntüsüne sahip olmayı istediğim şey bu muydu? Bunu bilmiyorum henüz. Dediğim bir eşikten bahsediyorum. Yani böyle herkes akıyor, hayat akıyor. Bir oyun var. Ondan sonra ya böyle sanki şey çocuklukta arkadaş grupları kurulmuş da sen dışarıda kalmışsın gibi bir sonra diyorsun ki tamam oraya dahil olamayacağım. Peki ben bu hayatın değerini, bu varlık değerini oraya bakarak mı ölçeceğim? E, hayır. <laughs> Çünkü bu da bir hayat getirmeyecek. Ondan sonra kendine bir oyun kurmaya başlıyorsun. Böyle bir becerimiz olduğundan geçen bölümde bahsetmiştim. Biz geçen bölümde neyden konuştuk ya? Ha, sıkılmak. Hı, bu sıkıntı anlarında fark ettiğim bir şey. Ben madem ki bu oyunu kurallarına göre hareket edemiyorum ya da dahil olamıyorum çünkü ritmi kaçtı ve ben telafi hissinden çok yoruldum çünkü istemiyorum. Hayatıma böyle bakıyor olmayı istemiyorum.
E, henüz şeye de gücüm yok. Yeni bir yön bulmaya. Evet ben şuradan gideceğim ve bu konuda çok kararlıyımın hissine sahip değilim. Çok uzun süredir böyle bir hissim yok. Hayatta çok yoğun, derin sevgisini duyduğum ve arzusunu duyduğum şeyler var. Çok net. Yapmaktan sıkılmadığım, olmaktan sıkılmadığım haller ama hayatın yönüyle ilgili ben bu yöne gitmek istiyorum sanırım dediğim bir netlikte bir yönüm yok. Böyle bir yönsüzlük. Ama bir taraftan da şey diyorum, hayatta belirlenmiş olmak kadar da benim canım sıkan bir şey yok. Kimlik olarak belirlenmiş olmak, yer olarak belirlenmiş olmak, ne yapacaklarım konusunda belirlenmiş olma hissini de sevmiyorum bir taraftan. Yani o hayatta bizi en çok korkutan o belirsizlik meselesiyle de dost olmayı seven biriyim. Sırada ne varı merak ediyorum aslında. Ama tabii hayat sen durduğunda senin için adım atan bir yer değil. Sen adım at ki o, o da seninle beraber o ritmi desteklesin. E, bu demek değildir ki yaşamdan uzak durmak, başka bir oyun kurmak. Hmm. Bu, bu podcast oyunlardan biri. Bu podcast her bölümde bir şey oluyor. Bu bölümde o kurduğum oyunlardan bir tanesi. Çünkü en acil ihtiyaç olarak kendi varlığımı duyurmak ve sesimi duymakla ilgili acil bir ihtiyacın karşılığı olarak oyuna giren bir mesele podcast. Benim konuşmam, anlatmam, ifade etmem ve bir şekilde bu ortaklığı kurabileceğim insanlarla bir araya gelmem gerekiyor dediğim bir başlık burası. Sorularım var, düşündüğüm şeyler var. Bu düşündüklerimi de aktarmak ve anlatabilmek istiyorum. Çünkü bu dünya benim üzerimden geçerken benimle beraber nasıl bir tecrübe, tecrübe olarak gözüküyor. Bunu ben hem yaşayarak hem de anlatarak kavramak istiyorum. Ve bir şekilde bir başkasına şahit tutmak istiyorum sanırım. Böyle yetişkinlik. Ay ya nasıl bir görüntü biliyor musunuz? Birazcık hayatta sorumlulukla ilgili atılması gerek. Bu işte melimalı cümlelerle de ilgili değil. Çünkü bazen evet ya bir şey yapılması gerekiyor ama o kadar yapmak istemiyoruz ki. Yani e, böyle bir ucu da var. Benim gözümde bir yetişkin yaşamı nasıl gözükür? E, o hayatın içerisinde o hayatı gerçekten sahiplenmiş, e, bu huzurlu bir karakter olarak geliyor. Hayat kolay olduğu için falan değil, o zorluğunu da üstlenebilmiş, bunu yaşayabilen ve devam edebilen kişi gibi geliyor yetişkin. Ve hayatın başlıklarından kendine sorumluluk alan insan gibi, çalışmak gibi, aile kurmak gibi, eş sahibi olmak gibi, neyse o yetişkinliği gösteren, hani bir sorumluluk alıp onu yerine getirmekle ilgili bunu yapabilen, kendi hayatının ölçüleri ve ritimleri içerisinde.
Çok benzer bir paketi yaşamadığımızı söyledim. Yani bir başkasını hakikaten uyandıran ve onu heyecanlandıran, hayata devam ettiren şey bende hiç karşılık bulamıyor bazen. Bazen beni, bana canlılık katan ve bana bir hayat veren şey bir başkasında o kadar anlam bulmuyor ki. Çok da sevmem paylaşmayı. Çünkü aynı heyecanı ve merakı beklerim bir taraftan. Ee, öyle. Yani velhasıl hayatta kendimize ait olan bir ritim var. Bir başkasıyla aynı değil. O X'ler var ya, oradaki X'imiz aynı değil. Bir de büyüdükçe zamanın kendisinin konsepti de üzerimizde değişiyor. Bu ritmi kabul etmek önemli. Ben bir yetişkinim ve hayatımda bana ait olan bir ritim var. Benim hayatta karşılaşacağım, benim üzerinden bir tecrübe olarak yaşayacağım bir ömürden bahsediyoruz ve nerede sonlanacağını asla bilmediğimiz bir şeyden bahsediyoruz. Hayatın konsepti de ilginç, bu zamanın konsepti gibi. O yüzden artık gerçekten bir karar olarak kontrol hakkımın olmadığı o büyük büyük şeylerden vazgeçip o da oradan kaydırıp hani hayatta şu an bana ne olacağını ben şu an seçemiyorum ama hissedeceğim hissi ve yaşayacağım şeyi az çok seçebiliyorum gibi, yani bana öyle geliyor. O yüzden bunu istiyorum. Günlük alışkanlıklarımda, hayatta bana kimlik katan ve beni ben yapan şeyleri sıraladığımda evet ben bunu yapan biriyim deyip onu yapmaya başladıkça evet orada başka bir hikaye var yanda akıyor. Evet hayat kaygısıyla da geliyor. Acaba acaba o ritmi ben kaçırıyor muyum? Oraya dahil olabilecek miyim gibi bir endişe var. Ama bir taraftan da şu var. Yani dünyada yegane sahiplenebileceğimiz tek kimlik kendimiz ve kendimiziz. Büyük bir varlık olarak geliyor bunu böyle düşünmek. Mikrofonumun pufu düştü. Pardon. <laughs> Podcast yaparken nasıl gözüktüğümü merak ediyorum. Ee, bir masada böyle elimde mikrofonla konuşuyorum. İnsan hakikaten tatlı ya. İnsan insan olduğunda çok tatlı. Hani böyle yön ararken, hayatta anlam ararken, e ben şimdi sırada ne var, ne yapacağım, o diğeri olmuyor, ben şimdi ne yapacağım diye arayış içindeyken insan hakikaten çok tatlı. E, bu zorluklarla gelen o hayat hikayesinin tatlı tarafları. Bir yetişkin yaşamımız var, bize ait bir ritim var ve hayat bir telafi yeri değil artık. Bunun da telafisini yapmayalım. Eğer böyle bir e, karar bekliyorsanız bu onun işareti olsun. Hayat telafi ettiğimiz bir yer değil ya. Hata yaptığımız, öğrendiğimiz, başa sardığımız, döngüler içinde kaldığımız, e, bazen yapamadığımız da bir yer. Kırılgan kaldığımız, yetersiz kaldığımız.
Bunlar olurken, bunlar olurken ya da olmazken, o hikaye orada birikirken bir taraftan da çok kıymetliyiz. Bir, bir taraftan da çok değerliyiz ve bu değer bizatihi kendi varoluşumuza saklı ve sarsılmaz bir şey. Bunu hissetmek ve buraya dönmek de önemli. Hayat istediğimiz gitmiyor, istediğimiz gibi gitmiyor olabilir. Hayat istediğimiz gibi görünmüyor olabilir. Çok okey. Bu payı kendinize verin. Hayat değişir. Hayat sabit durmaz yerinde. Siz de değiştirir. Kendisi de değişir. Buna inanmak istiyorum. Böyle inancımın da düşüncelerime dönüşüp hayatımın eylem, eylemlerini böyle şekillendirmesine şahit olmak da güzel ve iyi geliyor. Öyle bazı sorularım ve sorunlarım vardı bu konuda. Yani çünkü dediğim gibi böyle kaçırdığımı düşündüğüm bir şey var. Belki de kaçırdığımı düşündüğüm o bedel kendim olmayı seçmenin bedelinin yanında hakikaten küçüktür. Hani bu konuda kendimi rahatlatmak istiyorum. Hayatta çünkü bir yetişkin olurken ve büyürken, bu hayatı yaşarken ve sonlandıracakken, bu hayat biterken yegane arzu ettiğim şey, değişmesini de istemediğim en yegane yön, kendim olarak bu hayatı sürdürmüş olmak, yaşamış olmak ve kendim olarak bu hayatı yaşamış olmakla ilgili büyük bir arzum ve isteğim var. Yani o rahatlıkla zamanı geçiriyor olmayı isteyeyim. O rahatlıkta yaşayayım ki bir başkasının neyle meşgul olduğu, neyi yaşadığı beni o kadar da meşgul etmesin. Doğru, doğru. Bunları kendime de anlatıyorum bir taraftan. Çünkü teskin etmeyi bekleyen, böyle sakinleşmek isteyen bir tarafım da var. Bunu onu öğretiyorum ve duyuruyorum. Böyle hissediyorsun ama bak bir taraftan da bu var. Senin değerin ve varlığın buna bağlı değil. Hem ne zaman değerli olacağız? Dünya, toplum, o ait olmak istediğimiz şey bizi alkışladığındaysa bu çok şartlı ve kırıcı da bir şey. Ben en çok kendime yönelerek, yönelerek e, hayatta yapamadığını düşündüğün, kırılgan hissettiğin, tekrar denediğin yerleri seviyorum. Hiç kimse görmediğinde senin yeniden başlama hallerini çok seviyorum. Çünkü e, burada daha başka ve güçlü bir şey var. Şartsız bir şey var. Kendimize duyduğumuz hislerle alakalı. Öyle. Ah, yegane varlığımız kendimiziz. Kıymetliyiz ve değerliyiz. Bir kıyasa tabi tutulmaksızın bir telafi değiliz. Bir suç da değiliz. Bir utanç da değiliz. Hissettiğimiz ve düşündüğümüz şeylerin dışında daha büyük bir şeyiz.
O yüzden bununla ilgili sorularınız ve tereddütleriniz varsa siz de bunun üzerine düşünün ve burayı es geçin derim. Kendi ritminiz var. Hayat size benzeyen, sizin istediğiniz şeylerle önünüze gelecek. Ben de bu konuda heyecanlıyım. Çünkü hakikaten öyle. Hani muhatap olduğum ve içerisinde olduğum şeylere bakınca hayat bana benim ondan talep ettiğim şeyden daha farklısını vermiyor. Zaten hakikaten olmayı arzu ettiğim şeyi bana getiriyor. Bu bir başkasıyla aynı gözükmediği için, iç ritmi gözükmediği için, olduğu gözükmediği için belli olmayan ama bana bir hayat sunan, bir yaşanmışlık sunan bir ritim, bir yer. Öyle. Bunları konuşmak istedim. Ee, teşekkür ederim. otuz yedinci bölüm böyleydi. Görüşmek üzere.